PraPazar eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlere Amazon'da yeni ilan açma ve bağlantı ekleme işlemlerinden bahsedeceğim. PraPazar'a giriş yaptıktan sonra sol panelde bulunan ürünler alanına tıklıyoruz. Açılan panelde Amazon'da ilan açacağımız ürünü buluyoruz. Sonrasında ürünü bulduktan sonra sağ tarafta Amazon amblemine tıklayarak Amazon için yeni ilan bağlantı ekle seçeneğine basıyoruz. Açılan ekranda zaten PraPazar'daki ürünümüzün stok kodu otomatik bir şekilde gelecek. Zaten kırmızı yıldızlı alanları mecburen doldurmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ASIN kodu girebileceğimiz bir alan var ve KDV dahil fiyatıyla birlikte kargoya verilme süresini gün olarak belirteceğimiz bir alan bulunuyor. Öncelikle Amazon'a PraPazar üzerinden sıfırdan bir ilan ekleyemiyoruz. Çünkü Amazon tam anlamıyla bir katalog sistemiyle çalıştığı için PraPazar üzerinden ilan açmaya müsaade etmiyor. O yüzden öncelikle Amazon'un kendi envanterine bir ürün eklemeliyiz. Sonrasında PraPazar üzerinden bunu kendi mağazanıza çekerek birleştirme işlemini sağlayabiliriz. Bulunan ürünümüzün ASIN kodunu alarak buraya yapıştırmamız gerekiyor. Örneğin mağazamda bulunan bu ürünümün açıklamasında bulunan ASIN kodunu kopyalıyorum. Sonrasında ürünüme gelerek buradan ASIN kodunu yapıştırıyorum. KDV dahil fiyatım ve kargoya verilme süresi günü doldurarak kaydet butonuna basıyorum. Oradaki bulunan envanterimdeki ürünümü buraya çekmiş oldum. Aynı şekilde bağlantı eklede de yine orada bulunan stok kodu ve ASIN kodunun eşleşmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa ASIN kodu ve stok kodu eşleşmediği durumda kendi mağazanızın içerisindeki ikişer adet ürün olarak görüntüleyeceksiniz ve bu şekilde işleriniz karışabilir. Ondan dolayı stok kodu ve ASIN kodlarının eşleşmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Teşekkürler.